Mu abi?
Abi geliyor.
Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin Burhi. Nasılsın?
İyilik abi. Nasıl olabiliyorsak o kadar iyiyiz. Ben şimdi Silivri'den çıktım.
Hı hı.
Ümit Hoca ile görüştüm.
Abi yayındayız bu arada diyecektim, haberin olsun.
Hepinize çok selamı var.
Aleykümselam.
Ha, yok gördüm de arkadaşlara da selamını ileteyim dedim.
Çok iyi, çok iyi. Aleykümselam abi.
Ekrem Başkan'ı da gördüm. Tabii onunla görüşme yapmadım.
Hı hı.
Ama iyi gözüküyor. Zaten pek çok meslektaş ziyarette bulunuyor. Diğer tutuklanan kişiler de var. Murat Bey'e falan da, Murat Ongun'a selamınızı ilettim.
Yani hepsine ilet abi selamımızı denk gelirsen. Yani inanıyoruz ki bir gün yakında inşallah bugün bir ara yine beraber olacağız. Yani moralleri durumları nasıl abi Burhi?
Abi zaten şöyle, Ümit Hoca şimdi 2 ayı aşkın süredir orada.
Hı
Ama çok şey bir adam zaten. Bu tür meseleleri göğüsleyen biri, yılan, bunalan biri değil.
hı.
Benden daha enerjik vaziyette. Gündemi de sıkı bir şekilde takip ediyor. Ben de kendisini haberdar olmayabileceğini düşündüğüm konularda, çünkü içeriden sadece Halk TV üzerinden takip edebiliyor gündemi.
Hı hı.
Sosyal medyaya yansıyan meseleler üzerinden haberdar ettim. Çok memnun oldu. Ya şöyle bir mesele var abi. Bugün Adalet Bakanı da bir konuşma yapmıştı. Türkiye bir hukuk devletidir diye tekrar tekrar vurgulama ihtiyacı hissediyor.
Evet, her gün yapıyor zaten.
Yani çünkü bu konuda artık su götürmez bir gerçek var. Dediği gibi değil Adalet Bakanı'nın. Şimdi Ümit Hoca iddianamesi düzenlenmemiş bir vaziyette 2 ayı aşkın süredir orada. Suçlaması 2 yıl, 3 yıl önceki sosyal medya paylaşımları ki bunda da insanları evine çağırıyor Kayseri'deki olaylar hakkında.
Evet.
Yine arkadaşlar hatırlayacaktır, o dönemde pek çok Türkçünün tepkisine uğramıştı Ümit Hoca. Kayseri'deki olayları yatıştırmaya çalışıyor.
El freni falan bile demişlerdi yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Buna rağmen iktidar böyle bir suçlama bahanesiyle adamı 2 aydan uzun süredir orada tutuyor. Çünkü Niyet belli. Niyet APO ile yürüttükleri süreç. Bunu baltalayacak, bunu en çok sesini çıkaracak, sesini çıkaranları organize edebilecek kişi Ümit Hoca.
Evet. Ki bugünkü gibi süreçlerde de yani sokağa indiği zaman hem siyasi geldiği kültürden hem kişiliğinden ötürü sokakta da kontrol sağlayabilecek bir isim. Onun da etkisi var tabii.
Gayet tabii, gayet tabii. Yani bunlardan dolayı yani kimse hikaye anlatmasın. Yok çok ciddi suçlamalar varmış, yok bilmem neymiş. Ben kendim bizzat bildiğim dosyadan işte haber veriyorum. Ortada hiçbir suçlama yok. Adamın 2 ayı aşkın süredir, 60 küsür gündür iddianamesi yazılmadı, cezaevinde tutuluyor. Böyle bir şey olamaz. Yani bu suçu ben kabul ediyorum, bana şu an ceza verin dese yatarı yok, çıkması gerekir. Ona rağmen işte sindirmeye çalışıyorlar, bastırmaya çalışıyorlar. Hukuk oyuncak oldu bunların elinde.
Topa oldu işte abi yani her karşılarına geçenin kafasına vuruyorlar maalesef.
Şimdi evet, maalesef öyle abi. Ekrem Başkan, diğer belediye başkanları ve belediye yöneticileri açısından şimdi onlar yeni girdi içeriye. Dolayısıyla işte itiraz süreçleri vesaire şu an onlar evrak işleriyle bayağı uğraşıyor içeride meslektaşlarla beraber.
Hı hı.
Ama kimsenin öyle canı sıkkın, morali bozuk şey değil. Yani elbette uğradıkları haksızlık karşısında yani güçlü duruyorlar diyeyim. Bezmiş, yılmış vaziyette değiller. Durum böyle abi kısacası.
Ne güzel. Abi çok teşekkür ederim bu arada geldin bizi de bilgilendirdin. Bizim de vallahi bak unutma bunu bir bol bol selamımızı söyle. Arkalarında yani binler milyonlar var.
Söyledim abi. Aynen öyle söyledim.
Kalbimiz onlarla.
Hepsi haberdar. Meydanlara yansıyan hem Ümit Hoca için hem Ekrem Başkan için pek çok iyi dileği, sloganı, pankartlara yansıyanları vesaireleri hepsini ilettim. Çok teşekkür ediyor. Önümüzdeki günlerde Ekrem Başkan'ı da belki uğrayabilirim. Bir meslektaşımla görüşeceğim tabii uygunluğu açısından.
Hı hı.
Ona da iletirim yani.
Senin de eline emeğine sağlık abi bu arada. Gidiyorsun orada uğraşıyorsun da ki her olayın içindesin.
Estağfurullah.
Allah razı olsun senden de. Başımızın tacısın Burhi.
Ya estağfurullah abi. Yani ne yapabiliyorsa, kim nerede ne yapabiliyorsa kendi çapında beraber aşacağız ülkenin bu günlerini.
İnşallah.
Arabadasın herhalde.
İyi. Evet, kapayım ben.
Ha.
Yayını takip edeceğim. Çok selamlar arkadaşlara.
Evet, dilediğin zaman gelebilirsin abi bu arada. Burada odadayım ben. İstediğin zaman gel gir yani. Tekrardan çok çok sağ ol. Ağzına sağlık Burhim. Sağ olasın.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.